Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, i̇kinci dönem, birinci sınavla Milli Eğitim'in örnek sorularıyla yine beraberiz. E, şimdi derslerimiz çalışmaya başladım Çok vaktinizi almayayım. Hadi başlayalım bakalım. Biliyorsunuz Milli Eğitim e, örnek e, sorular gönderiyor. Senaryo 1, senaryo 2 diye. Biz senaryo 1'den başladık. Şimdi, Mary and Jane are at their doctor's clinic. Mary ve Jane, Jane kliniğindeler bugün. Doktor, onlar haklı bir form dolduruyor. Diyaloglarını okuyalım ve okuyalım ve formu dolduralım. One picture is extra in each form. Hello Mary, what's wrong with you? Mer Merhaba Mary, neyim var? I don't feel well today. Bugün kendimi iyi hissetmiyorum. I have a runny nose, Burnum akıyor. Hmm, I see, anlıyorum. Let me check, kontrol edeyim. You have the flu. Nezdem var. Oh, can I go to school? Okula gidebilir miyim? No, you should take these pills. Hayır, bu hapları almalısın. And stay in the hospital tonight. Bu gece hastanede kalmalısın. Thank you, Miss Bell. Teşekkür ederim Bayan Bell. İkincisine bakalım. Doctor, good morning. How can I help you? Nasıl yardım edebilirim? Hi, Mrs. Bell. Merhaba, Mrs. Bell. I work long hours on the computer. Bilgisayarda uzun saatler çalışıyorum. And I have a terrible pain in my back. Sırtımda kötü bir ağrı var. Hmm. You have a backache. Sırt ağrım var senin. You shouldn't sit in a chair for two days. İki gün e, sandalyede oku, oturmamalısın. Okay, Mr. Bell. Do these exercises at home regularly. Bu alıştırmaları evde düzenli olarak yap. They will help you feel better. Daha iyi hissetmene yardımcı olacak. Thank you so much. Evet. E, diyaloglar bunlardı. Burada bizden istedikleri, ben burada yazdım arkadaşlar. Names of patients. Hastaların isimleri ve hastalıkların isimleri. Jane. E, sırta, e, sırt ağrısı kimdeydi arkadaşlar? Şurada yapmıştık biliyorsunuz. Jane Beckett. Jane'in sırt ağrısı vardı. E, bunun akıntısı, yani nezle olan kimdi? Flu. Burada de. Onu da yazdık. Tabi bu diş ağrısı ile ilgili herhangi bilgi yok burada diş ağrısı olan kimse olmadığı için bu zaten şöyle demişti ya bir resim ekstra her formda demek ki bu üç tanesinin içinde bu eksik bunda bir şey yok. Names of patients hastaların isimleri ve e, hastalar için tavsiyeler. E, alıştırma egzersiz tavsiyesi kimin içindi bu da Jane demişti ya doktora doktor Jane'e demişti daha doğrusu. Do these exercises at home regularly. Düzenli olarak evde bu alıştırmaları yok. Jane doing the exercises. Bitki çayı ya da çay limonla ilgili herhangi bir e, alıştırma daha doğrusu tavsiye geçmedi arkadaşlar. Son e, resim ise. E, bakın serum var, yatak var, hasta yatağı. Demek ki bu kime etti? Mary'e demişti ki bu gece hastanede kalmalısın. O zaman Mary staying in the hospital tonight. Peki bunun uzun cevap isterse öğretmen diğer e, resimle de ilgili. Mary should stay in the hospital tonight şeklinde söyleyebiliriz. Jane nasıl diyebiliriz? Jane should do the exercises at home regularly şeklinde de söyleyebiliriz. İkinci soruda ne istiyor arkadaşlar? Lola sees her doctor to take a health report For her new school, Lola yeni okul için bir sağlık raporu almak istiyor doktordan. Here is the list of Lola's illnesses in the last four years. Son dört yılda Lola'nın hastalıkları burada. 2021'den 2024'e kadar. Look at the visuals and fill in the health report correctly. Bu e, görsellere bakın ve şuradaki sağlık raporunu dolduralım. 2021'de, 2022'de, 2023'de, 2024'te. Bakın 2021'de nesi var? Gördüğünüz gibi dişini tutuyor. Diş ağrısı varmış demek ki. Onu geçirmiş. In 2021. 2022'de ne varmış? 2020'de cold and bu da ne? Broken neck. Bacağı kırılmış üşütmüş, soğuk algınlığı varmış. Bir de bacağı kırılmış. İkimi 2023'te, 2023'te hemen bakalım. Fever. Şu ateşi var orada. Ağzına termometreyi de koymuşlar. Bir de ne var? Measles. Yani kızamıkla geçirmiş 2023 yılında. 2024'te ise bakalım karnı ağrı, karnı tutucu, stomach ache. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Evet, üçüncü sorumuzda bir film posteri vermişler. Bunlarla ilgili, filmle ilgili bilgiler buradan. Ve dört tane de bakın burada dört tane de soru var. Bu soruları cevaplayalım. What is the name of the movie? Filmin adı ne? Filmin adını büyük bir şekilde buraya yazmışlar. Biz de yazalım kısaca. A day in Dimpros Forest. Dimpros ormanında bir gün. Öğretmenim uzun cevap verin derse bunun başına it is diye de baş yazabiliriz. İkinci sorumuz. What kind of movie is it? Ne çeşit bir film? Bakın şurada yazıyor. Any animation movie diyor. Demek ki animation. animasyon yani. Ya da it is an uzun cevap verelim belki öğretmeniz öyle de isteyebilir. Ya animation diye de bu, bırakabilirsiniz ya da it is an animation movie. Bir animasyon filmi. Çünkü bazı öğretmenlerimiz uzun cevap verin diyebilirler. What time is the movie? Film saat kaçta? O da bakın burada yazıyor. Saat 10'da. It is At ten. Saat onda. Ya da kısaca e, at ten şeklinde de söyleyebiliriz. Where is the movie on? Film nerede? Nerede gösterimde? Bakalım. E, at the sun cinema. At the sun cinema. Ya da şöyle diyebilirsiniz. The movie is on at the sun sinema şeklinde uzun cevap da verebilirsiniz. Dördüncü sorumuzda Adam, Cindy, Billy, Diana hakkında cümleler var. Daha doğrusu kendileri cümle kuruyorlar ve resimler var. Bu resimler hangi ile ne ile ilgiliyse film türleriyle ilgili arkadaşlar bunlar. Onları şuradaki bulmacaya yazacağız. Birincisine bakalım. Adam nedir Adam'ın ki? ile başlayacak arkadaşlar? Adam'ın ki C harfli yani C ile Türkçesi. başlayacak. O zaman burada ne var? E, çizgi filmler var. O zaman cartoons diyebiliriz buna. Evet. Sin diye bakalım. Sin'inki de buradan e, S harfiyle başlıyor. E, uzaydan bahsettiğine göre e, nedir? Science fiction. Evet ondan sonra gelen Billy. Billy'nin kim? I like tragic. Tragic filmleri seviyormuş. Ne film acaba bu? They set. Onlar üzücü ama ilginç. Hangi harfle başlıyor? D harfiyle yani drama biliyorsunuz. Evet son kişi Diana. Diana nasıl film seviyormuş? Korku filmi. Zaten bu da H harfiyle başlıyor. Horror. Evet, birinci senaryonun son sorusu ise bir metin var bakın. Mesaj var daha doğrusu. Onunla ilgili buradaki bilgilerle şu e, notu dolduracağız arkadaşlar. A surprise birthday party for kimin için? Bakın I am throwing a surprise birthday party for my brother Jack diyor. O zaman for brother Jack. Brother Jack için bir doğum gün partisi. Place nerede? Hemen hızlı bir şekilde şöyle arayalım arkadaşlar. Nerede, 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 nerede? At the school canteen. Okul kantininde. Bizden ne istiyorsa onu arayalım şeyde, metinde. Time saat kaçta? Kaçtaymış? The party starts at 11 in the morning diyor. O zaman at eleven in the morning. Sabahleyin saat 11'de. Day hangi gün? İşte o da burada yazıyor arkadaşlar. On Tuesday salı günü. Needs ne ihtiyaç var? Nelere ihtiyaç varmış? Bakın burada davetiye kartları, hediyeler, yiyecek ve içecekler hazır diyor. Demek ki bunlara ihtiyaç yok. Onlar hazır. Ama I need Party hats and balloons. Parti şapkaları ve balonlara ihtiyacım var. Demek ki ihtiyaç olanlar party hats and balloons. Evet bu birinci senaryo bu şekildeydi. Şimdi hemen ikinci sorunun ikinci senaryonun sorularına geçelim. Evet birinci soruda burada bir metin var. Kısa bir metin var. Üç tane soru var. Bu soru cevaplamamız isteniyor. How, önce okuyalım isterseniz. Thomas feels very ill today. Bugün çok hasta hissediyor. He has a headache and a runny nose. Baş ağrısı, burun akıntısı var. He needs to take his pills and have a rest. E, haplarını almalı ve dinlenmeli. How does Thomas feel? Nasıl hissediyor? Şöyle yapalım. He feels yukarıdaki ben yazabiliriz. Very ill today. Bugün kendini bayağı hasta hissediyor. What is wrong with Thomas? Thomas neyi var? He has a headache and runny nose. Baş ağrısı and runny nose, burun akıntısı. What should Thomas do to feel better? Daha iyi hissetmesi için ne yapmalı? O da burada var yazmış. He should. Should biliyorsunuz sınıfta işlemişsinizdir. Melimalı, tavsiye anlamında kullanıyoruz haplarını almalı. He should take his, his pills and have a rest ve de dinlenmeli, istirahat etmeli. İkinci sorumuzda şunu istiyor. Read the movie advertisement of North Movie Theater. Uh, North Movie uh, sinemasının e, uh, ilanına, reklamına bakın. And he And complete sentences ve cümleleri doldurun. Cümlelerimiz burada. Beş tane cümlemiz var. Bilgiler burada arkadaşlar. Tekrar okuyarak bakalım. Evet. Burada ben yine soruları cevapladım. Boşlukları doldurdum. There are four different types of movies at the cinema. Sinemada dört farklı çeşitte tipte filmler var. One, two, three, four. İkinci bölümde Asian Kuzey prefer watching Dimple. Dimple's izlemeyi tercih ediyorlar. Asian kuzey because niçin it is funny çünkü o eğlenceli e, ya da komik day like comedy ya da day like comedy şeklinde de söyleyebiliriz. Ya şöyle ya şöyle ikisini de söyleyebilirsiniz. You can watch e, Detective Carl, Detective Carl filmini izleyebilirsiniz e, at the weekend hafta sonunda to see a movie full of action and adventure. Full e, aksiyon ve macera olduğu için onu izleyebilirsiniz. Ama hafta sonu aslında komedi olan da var. Ama e, full aksiyon ve macera istendiği için dedektif Carl da var arkadaşlar. D bölümünde ise iki tane e, film The Lost Soul and Detective Carl. Ne zaman ama? Are playing in the evening. Akşamleyin oynuyorlar. Bakın akşam saatler saat 20'de ve saat 18'de. ikisi var. E bölümünde ise The Lost Soul... The Lost Soul is frightening and interesting. Korkutucu ve ilginç olan hangisi? Tabii ki The Lost Soul filmi. Üçüncü bölümümüzde read the information about different movie characters. Farklı e, film karakteri hakkında bilgileri okuyun and complete the sentence with the correct words. Doğru kelimelerle boşlukları doldurun. Jack is a pilot. Jack bir nedir? Korsan. He doesn't like working. Çalışmayı sevmiyor. He sleeps all day. Bütün gün uyuyor. O zaman nasıl birisidir o? He is lazy diyebiliriz değil mi? Tembel birisidir. Ya da uykucu da diyebiliriz. He is sleepy. Uykucu birisi diyebiliriz. İkincisi Eva is a superhero. Süper bir kahraman. She can lift up cars. Arabaları kaldırabilir. She is very nasıl bir şeydir? Very strong. Çok güçlü. Pinocchio Pinocchio isn't bir şey bir şey değil. Because he tells lies. Çünkü yalan söylüyor. O zaman nasıl birisi değildir? Honest birisi. Yani dürüst birisi değildir. Arthur is a bla bla karakter. Öyle bir karakter ki he plays in a comedy movie. Komedi filmlerinde oynuyor. O zaman nasıl bir karakterdir? Funny karakter. Komik bir karakter. Yani e. Eğer e, sesli ile başlayan bir şey olsaydı o zaman en olurdu. Amy is and frightening bir şey ve korkutucu. So people don't like her. Onu sevmez. Bakıyoruz nasıl birisi cadı. Is ugly. Çirkin ve korkutucu birisi. Evet ikinci sınavımızın da son sorusu arkadaşlar. Burada bir e, diyalog var. Mesajlaşma. Bunlardan e, hatalar varmış. Bunları tekrar bulup tekrar yazıyoruz. Bakalım Luna. Luna'ya bakalım. Luna is inviting her friends to the party. Arkadaşlarını partiye davet ediyor. Luna, o ben geliyorum diye demek ki she isn't inviting isn't inviting her friends to the party diyelim. Kim davet ediyor o zaman? Ada Let's throw a welcome party in the class after school tomorrow. Ada düzenliyor. O zaman Ada is inviting. Eğer devamını yazacaksanız. Ada is inviting her friends to the party şeklinde söyleyebiliriz. Bakın yanlışı yukarıda düzelttik. Doğrulttuk. Aşağıda doğrusunu yazdık. Selin. Doesn't go to the party because she must help her parents. Partiye gitmiyor, gitmeyecek. Çünkü anne babasına yardım etmek zorunda. Seliye bakalım öyle mi acaba? I'm sorry but I should do my project work. Yani proje ödevini yapmam lazım diyor. O zaman ee, she should do her project work. Diyebiliriz. Two friends of Ada can join the party. Partiye katılabilir. Kaç tanesi? İki tanesi. Bakalım. Sally, gelemem proje ödemi var diyor. Katılmıyor. Katılmak istemiyor. Lucas, good idea. İyi fikir. I can bring some beverages to the party. Partiye biraz iyi içecekler getirebilirim diyor. Bir. Lucas kabul ediyor. Jack, it would be great. Harika olurdu. But I have a chess course after school. Okuldan sonra benim satran kursum var diyor. Demek katılmayacak. Luna great harika I am coming geliyorum diyor iki etti. Ee, Frank oh yes let's do it hadi yapalım diyor. Demek ki üç kişi. Two friends değil. Three friends e, can join the party. yani three friends of ada da diyebiliriz. Can join the party. Dördüncüsü Lucas can bring food for the party. Partiye Lucas yiyecek getirebilir. Öyle mi? Lucas neredeydi? Şuradaydı. E, ee, Good idea. I can bring some beverages to O yiyecek değil, içecek getirecekmiş. O, o zaman şöyle diyebiliriz. Lucas can bring beverages to the party. Partiye içecekler getirebilir. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular aslında kolay e, ama güzel bir şekilde tekrar etmeniz lazım. Bilmediğiniz kelimeleri Bulmanız lazım ve bu soruları yaptıktan sonra hala eksik olduğunuz, kendinize eksik gördüğünüz e, konular varsa onları öğretmeninizin deftere yazdırdıklarından, kitapta not aldıklarınızdan e, kontrol ederseniz, hatalarınızı düzeltirseniz daha iyi olur. Verimli bir sonuç alınır. E, bir dahaki sınavda ve derslerde görüşmek üzere. İyi günler.